Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi size on üçüncü sezon Royal Pass'ta beş dakikada nasıl yüz level olunduğunu göstereceğim. Ödüllerimiz gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi başlayalım bunları toplamaya. yetmiş dokuz, seksen bir, ikinci haftaya geçiyoruz. Ödülleri en son toplayacağım, o yüzden kapat diyorum. Çünkü on üçüncü sezonda hangi ödüllerini verdiğini size de göstermek istedim. Bu kalan görevlere görev kartı var arkadaşlar. Onlardan kullanacağım. Zaten kolay bir şekilde yüz level olacak. Artık fazlası için. doksan dört, altıncı hafta. doksan sekiz. Devam edelim. Başarımımız da geldi. Ve yüz level. yedinci hafta al diyoruz. Evet, şu an bütün ödüllerimizi topladık. Şimdi bakalım bize neler verdi. İlk seviyede Rock'n'Roll A U G ve kuklacı casus seti verdi. Devam ediyoruz. iki Royal Pass. Burada U C mi G para mı diye soruyor. U C'yi seçiyoruz arkadaşlar. altı yüz toparlayıp diğer sezonda devam etmek için. Evet. Tekrar U C G para. Gümüş parçacığımız. Sis bombası. Görev kartı. Avatar sanırım. Evet.
Normalde sezon boyunca bu görevleri yaparken bunları teker teker işte iki gün veya sırayla topluyorsunuz. Ama burada ben görevleri yaptığım için hemen topluyorum. U C ile devam ediyoruz. Ananaslı çanta süsü de var. Çok güzel. Evet. Yeter artık. Sandığımız hareket verdi. Rock'n'roll kaskı. Biraz hızlı devam ediyorum. Evet. Çerçevemiz on üçüncü sezon. Kıyafet seçiminde kırmızı veya maviyi seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben kırmızıyı alacağım. Ütopik korucu seti. Maskesi, kaskı. Çok güzel bir set. Görev kartımız. Sandığımız. Pikselli kale kaplaması. Uçak kaplamamız. altmış dörtteyiz şu an. Kuklacı casus seti. Maskesi.
Yemek paketi sırt çantası. Çok hoş bir çanta olmasa da ödül olarak aldık. doksan sekiz, doksan dokuz ve beklenen kıyafet yüz. Evet arkadaşlar, beş dakika içinde Royal Pass'ı yüze tamamlamak ve bütün ödülleri almak bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.